Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün ilk Minecraft videomu çekeceğim. Ayrıca ikinci videom. Bu videoda yapacaklarım bir hayatta kalmaya başlayacağım ama normal bir hayatta kalma değil. Bu hayatta kalmada bizi kovalayan bir Siren Head olacak. Amacım ilk önce oyunu bitirmek değil, güzel bir base kurup bu Siren Head yani siren kafayı yok etmek. O zaman hemen başlayalım. Evet. Buradaki düğmeye bastığımda Siren Head gelecektir. Basıyorum. Öldük büyük ihtimal. Oo, direkt öldük. Geliyor. Merak etmeyin. Yani hardcore değil. Hemen kaçalım. Biraz odun kasacağız ileride. Hala peşimde mi ki acaba? Suyun altından gideceğim. Tamam. Kasılalım. Hatta şu ileride kasılalım. İçimiz rahat etmeyecek benim. Oyunum biraz kasıyor olabilir, kusura bakmayın. Bir de oyunun sesi fazla gelirse. Peşimi bıraktı galiba. Şu telefondan oynadığım için bir tık küçük geliyor. Şuradan bunları yapıp buradan bir crafting çubuk. Bir kazma hemen gelişelim. Direkt lava düşüyormuşuz bir de. Bu seriyi beğenirseniz devam ettireceğim. Crafting. Şuradan taş kazma. Şöyle biraz taş kazalım. Taş eşyalar yapalım. Sonra fırın falan yapalım. Sonra da gelişmeye başlayalım tekrardan. Buradan biraz uzaklaşacağım, şu Siren Head korkuttu beni. Şöyle hepsini çubuk yapalım. Taş balta. Belki kürek sonra yaparız yani. Taş baltayı şuraya alalım. Ocak yapabiliyor muyuz? Yetmiyor. Biraz daha toplayalım. Tamam, yeter şimdi.
Siren Head'den iz yok. Üzgünüm. Oyunum kasıyor ya. Siren kafa oyunumu kastı be. Tatlış. Bir tık şuralara gidelim. Şu şeker kamışlarını toplayalım da lazım olacak sonra. Kağıt yaparız. Kitap yaparız. Dibinden toplamayacağım ya. Erkenden bir yatak yapsak güzel olur. Biyom mu değişti? Bir anda ineklerin görüntüsü değişti ya. Şurada bakır. Aslında lazım değil ya. Dürbün falan yaparız yine de. Şu sahneleri gözlemlemek için. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Söylemeyi unutmuşum. Tabi isterseniz. Yani şu an video konusu çok bulamadığım için bunu çekiyorum. Clash Royale, normalde Clash Royale kanalıydım. Değiştirdim yani Clash Royale çekiyorum ama farklı şeyler de çekmek istiyorum. Kömür alalım. Ne güzel kömür cenneti. Burada demir de çıkması lazım ya. Şu bakırları demir zannettim ya. Sahnet sonra geleceğim senin yanına. Şu koyunları keselim de yiyeceğimizi giderelim. Oy zümrüt. Aa, alınır mı ki bundan? Alınmaz değil mi? Bir tane kazayım deneyeceğim sadece. Alınmaz. Keşke kazmasaydım. Seni almaya geleceğim. Oyun çöktü, oyun çöktü. Her yer kömür. Yakıt ihtiyacımızı da giderdik.
Ben buralara bir yerim yok ya. Köy bulayım öyle kurulayım. Daha mantıklı olur. Köyün etrafını çeviririm. Siren Head'i buraya kadar getirmeye çalışıyorum. Zaten ilk de tuttu. Direkt öldürdü yani bir şey yapamadan. Bu ne bitmiyor ya. Şu otomatik zıplamayı kapatsam iyiydim ya. Sinirim bozuldu. Şunları da kazayım da daha kömür kazmayacağım. <laughs> Videonun boyu zaten kömür kazdı. Farklı tarzda içerikler bulabilirsiniz burada. Clash Royale'den tut Minecraft'a. Siz ne istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Oyun çöküyor şuraya gidince ya. Siz bir daha öldürmeyeceğim. Zaten yemeğime bakayım. Oo, yemek ihtiyacımızı gidermişiz. Ama hemen şurada bir tane yapayım. Ocağımız yok ya. Aman ocak diyorum, yatak yok. Şu yemekleri pişirelim de yatak için. Şurada bu koyun yok mu hiç etrafta ya? Ya da biz gördük de geçtik mi ki? Biz şimdi zombilerle mi savaşalım, siren kafayla mı savaşalım? Kalanını sonra pişiririm. Buradan uzaklaşmam lazım. Bloğum var mı benim? Azıcık var, onu alayım mı? Karardı hava. Hava karardı. Gün batımı. Bataklığa geldik ya. Kurbişler var burada, kurbağalar. Ne oluyor ya? Üf. Yanlış yere geldim ben ya. Şimdi şuraya bir yere ağaç ev gibi bir şey yapsam. Şu odunlarını kır bakayım.
Şöyle bir yerde yaşayacağız şimdi. Aydınlatacağım da. Ne oluyor lan? Ya yine ne oluyor ya? Oğlum bu geldi mi buraya ya? Kurulayım ben şuraya şimdilik. Ne oluyor? Ya sis geliyor bu. Ne ara? Buraya mı geldi yoksa bu, anlamadım ben. Şunları bir tahtaya çevir. Ver şunları. Kapatacağım etrafımı. Sis gitti, yaklaştı mı anlamadım. Ses de gelmiyor. Hayır. Bu eve bak ya. Sis var mı daha bir yerde? Zombi sesleri geliyor. Zombiler var her yerde. Şu yemekler pişsin hadi. Blok kalmadı elimde ya. Ne yapacağım ben? Kırmayacağım. Bakayım bir. Kırsam aşağı mı açılıyor? Allah kahretmesin ya. Neyle dolduracağım ben burayı? Yünlerle doldurmayacağım. Neyse şuradan gözcü kulesi gibi bir şey var. Bir tane iskelet şöyle bir vursa. Biliyorsunuz Bedrock iskeletleri bir 360 sniper. Bu da güzel bir bilgi. Bir anda şimdi Siren Head beklerken Cartoon Cat geliyor. Ben denedim onu da. Oyunu çok kastırıyor ya. Bu geliyor mu ki? Ne yapıyor acaba orada? Ya da orada değilim. Dondu falan mı bu oyunda ya? Öyle oluyor arada. Meşalelerimiz de var. Ya şunu Bedrock'a getirin. Sol elime alamıyorum ya.
Siren Head herhalde sadece Siren Head diyorum ya. Siren Head'i, siren kafayı. Sadece herhalde savaşarak öldürebiliyoruz. Ya başka neyle öldüreceğiz? Allah! Oğlum bu geliyor herhalde ha. Her yerde sis çıkmaya başladı. Ya ben şurayı kapatacağım ya. Ver şunu. Kapa. Korkuyorum. Oğlum nerede bu? Şuradan bir gelse direkt aşağı atlarım ha. Gözükmüyor ama. Sisleri var, kendisi yok. Belki de hava sislendi. Yanına bakmak lazım. Şunları da pişirelim de. Bir sürü pişmiş yemeğimiz olsun. Şunları envanterimize alalım. Şunları şuraya alalım. İyi değil. Ne oluyor lan? İskelet var, iskelet. Balçık gelmiş. Ses mi geldi? Balçık gelmiş oraya ya. Videoda zoom yaparım yapabilirsem. Şöyle göstereyim hatta. Bakın bakın. Creeper var şurada. Ya, Siren Head yok ya. Bugünü böyle geçireceğiz. Yatak yok, bir şey yok. Tehlikeli şu an. Bak bak ileride nasıl? Sis mi o? Beyaz bir şey var şurada da. Ya neredeyse Allah aşkına bir git ya. Bir rahatlayalım. Şu sabah olmuyor ya. Bugün oynayacağım. Her gün bir gün. Öyle seri yapacağım. Bugün bitince ikinci bölümü bekleyin. Hatta şu oynanan gün sayısını açalım ya. Şuradan. Koordinatları da açalım. Oyun çöktü. Bir kere koordinata tıkladık. Daha sıfırıncı gündeyiz ya. Bak bak sis. Mi ki? Yine burada birazdan sis çıkar da bizim eleman hala yok ortalıkta. Ağaç gibi bir şey zaten. Çıt kırıldı mı olacak bir kere vursak da.
Huu, bak. Ya böyle bakmak da kötü, bir yere çıkamaz mıyım ben? Ya gelebilecek gibi 2 saattir ne yapıyorsun sen de ya? Verin bakayım şuraya bir. Sadece gün harcıyorum her dakika ya. Ha? Ne sisi bu? Benim yanıma geliyor ya. Bizim nerede olduğumuzu falan mı anlıyor bu sisle? Oyun o zaman biraz kum herhalde. Anlamadım. Of. Modun ismi zaten köşede yazıyor arkadaşlar. Yapan kişiye teşekkürler. Bak burada başladı şimdi sis. Oradaki o iki tarafta da sis var. Ben ne yapacağım? Aa, gündüz oluyor. Ben toparlanayım, buradan direkt topu katacağım çünkü. Abi sakın. Altı boş mu bunun? Aşağı düşme. Etler aşağı düştü. Ocak ile kömürler aldım. Etler aşağı düştü. Gidiyoruz. İskelet Allah aşkına git bak. Siren kafa var, iskeletten mi korkacağız? Etler nerede ya? Neyse etimiz var zaten, onlar önemli ama yapacak bir şey. Ben kaçmam lazım. Tamam. Sislerden uzak bir yere gideyim de. <laughs> Orada öyle bir yapı kaldı. Bir de şimdi Siren Head geliyor. En son o taraftaydı. Beni öldürdü. Peşimden de geliyordu. Ben direkt kaçtım. Gözden kayboldu. Oo, tamam çok güzel. Bir tane daha, bir tane daha. Oh tamam, yatak yaptık. Gördüm koyunu. Üzgünüm.
Yatak yapabiliriz. Tamam. Gün bir olmuş. Biraz daha oynayıp bu bölümü bitireceğim. Biraz ağaç toplayacağım ama kendime bir kulübe gibi bir şey yapmam lazım. Bu bölüm kulübe gibi bir şey yapıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Kaç tane odunumuz oldu? 23. Tamam. Küçük bir kulübe yapacağım için bence yeter. Aslında kulübe değilim. Şuraya güzel bir tane ev yapalım şimdi. Köy sonra buluruz. Şimdilik bir idare edecek bir yer yapalım da. Burada herhalde gelemez zaten. Siren kafa. Hoparlör kafa. Bazı videolarda arkadaşlar çok ilerlersek artık 2-3 gece çekerim. Bu bölümü bu gecede bitirmeyi düşünüyorum ama. Tabii çok isterseniz bir bölüm bir gün çok kısa. Oyun şu an çok kasıyor. Kazmam da kırıldı. Kalanını diğer bölüm yapacağım. Oyun çöktüğü için sinirim bozuldu. Hadi kazma yapayım da şuraya tamamlayayım. İçimizde kalmasın şimdi.
Şuradan sandık yapalım. Uy, çok kasıyor şu an. Çökecek biraz sonra herhalde. Tamam. Çok iyi yatak. Şuraya koy. Tamam, spawn point'imizi de aldık. Başka kapı yapalım. Evimize özel. Başka ne özel olacak? Çit kapısı koyacağım ya. Hem dışarısını daha rahat gözlemleriz. Şuradan şöyle. Şuraya bir tane pencere gibi bir şey olsun şurası. Şurayı kırayım. Şurası da pencere gibi olsun. İki tane tuzak kapısı. Kapatalım. Evimiz böyle oldu. Evin içine girelim. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar ilerledim. Dilerseniz diğer bölümlerde daha fazla ilerlerim. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın oğlum. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. İstiyorsanız zaten. Şu ana kadar desteğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Durun şöyle geçeyim. Heh. Bay bay.